Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir detaydan bahsedeceğim. Oyun kasmasını önemli ölçüde giderecek. Hatta telefonda az hafızası olan arkadaşlarımız için, işte 32 GB, 64 GB olan arkadaşlarım için çok önemli bir bilgi. Şöyle göstereyim size ayarlar kısmından. Burada kaynak paketleri var arkadaşlar. Burada nedir bu kaynak paketleri? Sizde olmayan silahları, ne bileyim karşıdaki rakibin üstündeki kıyafeti, işte cartı curtu saçma sapan şeyleri böyle size indirtmiş oyun, tamam mı? Mesela bak bende sahip olunmayan kaynakları sil var. 39 MB. Ama bu size daha fazladır büyük ihtimalle. Çünkü ben siliyorum yani, ara sıra girip siliyorum böyle. Şurada da var mesela bakın. Şurada da var. Bakın yani bu size çok fazladır büyük ihtimalle. Çünkü ben bir ara girdiğimde 100, 126 MB mıydı? 300 müydü? Öyle bir şey vardı. Baya vardı yani. Büyük ihtimalle sizde de çok fazla vardır arkadaşlar. Böyle ara sıra girip bunları temizleyebilirsiniz. Yani eğer çok sinirlenirsem tüm kaynakları sil yapabilirim ama şimdilik kalsın. Ve üstte şurada devam et var. Şunu duraklat yapın arkadaşlar. İndirmesin yani. Bak 3 GB'a yakın indirme yapıyor yani, düşünsenize. Saçma sapan şeyler sürekli indiriyor. Burada haritalar var. Mesela hangar var. Hangarı ben oynamıyorum yani. Gitsin. Kütüphane aynı şekilde. Kütüphane silinsin. Çünkü oynamıyorum bunları. Yani oynamadığım şeyleri kullanmama gerek yok. Otorite şehir, Vikendi falan bunları silin yani. Kullanmıyorsanız. Burada hiçli simgeleri indirebilirsiniz ama çok da önermiyorum yani. Çünkü biz FPS'ten verim almaya çalışıyoruz. Sonra size göstereyim. Burada düzgünleştirme kapalı olmak zorunda arkadaşlar. Yani dikkat edin bunlara. Ben parlaklığı yüksek yapıyorum adam görebilmek için. Ve grafikleri otomatik ayarlar. Kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Yani FPS'ten en yüksek verimi alabilmek için bunları kapatmanız şart arkadaşlar. Ve bahsetmek istediğim son şey, ben oyunumu arkadaşlar 10 günde bir, 20 günde bir silip tekrar yüklüyorum. Çünkü çok fazla şey birikiyor. Çok fazla ön bellek birikiyor. Çok fazla saçma sapan şeyler birikiyor. O yüzden silmek zorunda kalıyorum. Öyle yapınca oyun daha hızlanıyor. Zaten aranızda yapanlar mutlaka vardır. Yani imkanınız varsa kastlarınızı düşündüğünüz zaman çok abartmadan tabii, yani 2 günde bir, 3 günde bir silinmez de abartmadan silebilirsiniz. Kasma sorunu önleyecek şeyleri size böyle yavaş yavaş videoyla anlatacağım.
Kısa kısa videolarla arkadaşlar. Şimdi videonun sonunda gameplay videosu koyacağım. Onu da seyrederseniz teşekkür ederim. Seyretmezseniz de buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bootcamp'e atlayacağım. Bakalım. <sighs> Ya bu aralar elimde bir uğursuzluk mu var nedir anlamadım ki. Uçak birincisi miyiz? Evet. Hadi bakalım. Hiç tadım tuzum yok arkadaşlar. Hiç. <laughs> Kesin arkamdan ordu geliyor var ya, ordu ordu. Bari tavama batmasalar. Videodayız. Kepaz etmeseler bizi. Vaziyet alın. Aa, geliyor. Gel ulan. Siyahın üstüne düşersem düştüm. Aşağı. <gasps> Allah, gıçıma iki tane mermi yedim. Düştüm silaha bak be. Kask yok. Canım az. Bunlar beni yıldırabilir mi? Yıldıramaz ama öldürebilir. Seni basacağım. Hor kullanacağım. Böyle şeylere bayılıyorum biliyor musunuz? Hor kullanmaya. Bak bak bak, bir tane arkadaş. Burada geziyor. <gasps> Burada da var. <gasps> Aa, tek yedi. Aha, bu da bana saldırmaya geldi. Gel lan. Bak bana molotof atmış. Burada aşağı indi. Takipteyim. <gasps> Pompalı var, kaçın. Ben gidiyorum, bana ne? Hehehe, kandırmıştım. Lan, lan pencereden çık lan. Arkadaşlar fake attım hıyara. Pardon, hıyar demeyeyim de yani. Kardeşimize fake attım. Ve bir hor kullanma daha. Bandajım da var aslında ama. Ben kit basacağım ya. Bana ne? Bugün kit basmak istiyorum. Basmak ne lan? Burada meyve suyu falan yok mu? Bir meyve suyu. Sende ne var kanka? Lan bir durun, bir meyve suyu falan bulayım ya. M4.
Kimden o çatışan? Al lan. Evet, buna sıkarken yandan ölmem. Arka ben bu oyunu anlamadım. Bazen hiç... Şşş, nasıl sıkıyor bak. Bak bak, biri sinsi sinsi buraya gelmeye çalışıyor. Karşılayayım. Kardeş. Hangarın orada. Biri de önünde. Bak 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 bak. Ulan bot musun? Gerçek misin? Belli değil lan. Ama burada gerçek bir arkadaşımız vardı. Ve bana araştırmaya geliyor. <laughs> Joker'miş. Aha. Biri hopladı zıpladı. Geç buradan. Geç. Geç. Lan bu niye bu da aptalca sekiyor ya? Bombayı atacak kafama. Buradaki salak, pardon, buradaki arkadaşım öldü mü acaba? Ben niye bu kadar agresifim bugün? Ne yapıyor lan bu? Niye molotof attı oraya? Sen kendi deliliğe mi vuruyorsun lan? Kendi deliliğe vuruyor arkadaşlar. Evet, oradaki arkadaşı mahvetmişim, paramparça etmişim. Bana atıyor. Tamam, ben geleceğim ben. Tamam tamam, sana da ben geleyim tamam. Zaten meyve suyu da bulamadım. Ağrı kesici de bulamadım. Başım ağrıya ağrıya sana geleyim. Sen gelme. Evet, meyve suyumuzu bulduk. Tamam ben gelirim tamam. Tamam ben geleceğim tamam. Kapı nerede? Ben geleceğim. Sesimi de kas. Kas, öldür beni hadi. Mutlu ol lan hadi. Nereye pustun lan? Dışarı niye çıktın kanka? İki kişiler. Selam. Sana da.
Bunlar kime molotof atıyordu? Hiçbir şeyleri de yok. Susturucu sen çok güzel bir şeysin ama. O silahın mermileri. Lan içimden bir ses burada hala birileri var diyor ya. Bakacağım. Bakalım bakalım. Şuralara zıplayayım da öleyim. Seksi hareketler yapayım mı? Şimdi YouTube'a video çekiyorsak seksi hareketler yapmadan olmuyor. Bak bak bak. Bak şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Böyle. Ama bazen o kadar şöyle yapıyorlar ki kendileri bile görmüyorlar ha. İnsan gözü görmez yani o kadar. İşte yine şimdi eleştiriye falan başlayacağım. Sonra kendim araya da kaynayacağım. Hı. Kimse kalmadı mı? Lan buranın hakimi benim artık. Bakalım nereye gidelim? Tamam. Tamam lan size de ben geleyim ha. Hadi. Tamam tamam hadi sizi de öldürmeye geleceğim hadi. Mermi. Tamam hadi sizi de öldürmeye geliyorum. Aha bir ses. Aa. Oğlum tamam da önce bir gör sonra sık lan. Yukarıda, sağda, önünde. Benim molotofum var kanka. Yan. <laughs> Lan niye? İki kişiler galiba. Yok tek bir kişi. Senin gibi oyunum ben niye takılıyorsun ya? Az kalsın bu Nova ölecektim. Bas. İsraf et. Meyve suyu da getirmiş kankam. Şekerim düşmüştü. Şöyle bir içeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın pek enerjim yok. Neden bilmiyorum. Aslında biliyorum bu güneş insanı mahvediyor. Güneş beni mahvediyor. Şu an gündüz. Bitiriyor beni be. Nem çok nem. Nem beni mahvediyor. Ulan bizi yolumuzdan alıkoydun. Gidelim bakalım. <laughs> Şurada meyve suyu var mıdır sizce? Ben bakacağım. Şu oyunda şu buz kıtlığına bir çözüm gelmeli. En ateşli çatışmaların ortasındayız. Herkes birbirinden meyve suyu istiyor. Buz istiyor. Ağrı kesici istiyor.
Ne kadar güzel. Heh. Oh. Oh, iç iç. İç şunu. Evet, bir saatte içiyor. Çok sabırsızım. Hemen gitmem lazım. Uzatılmış almayacağım. Çünkü benim eğimim iyi. Aha. Lan artık oradan çıktım lan ben. Bırakın da gideyim ya. Bırakın da yaşayayım. Dur. Bunlar fake mi atıyor acaba ya? Neyse tamam. Tamam hadi size de ben geleyim hadi. Hadi size de geleceğim hadi. Aha. Aha. Haha. Neymiş? Kırırt Otak Kazuto mu? Japon lan bu. Aklıma kötü bir şey geldi ama söylemeyeceğim. <laughs> Japonlarla ilgili bir şey geldi. Ama ayıp. Sen kime sıkıyordun? Sen kimden kaçıyordun? Yine yolumuzdan. Arkadaşlar biz bu oyun Paris'e gidemeyeceğiz ya. Paradise'a gidemeyeceğiz. Anladım. Onlar da bize gelmiyor. Bak yatarım yere ha. Bak kızarsam yere yatarım ha. Öyle bir yılan olurum ki. Ben bile kendimden korkarım yani. Evet bakın buranın Fatihi biziz. Bakayım benim mekanıma kimse gelmedi değil mi? <laughs> Hayır. Mekan. Evet arkadaşlar geldim. Küçük bir teknik aksaklıktan dolayı burada çatışmalar başlamış. Şöyle görünmeden şu arkadaşlara rastlayalım. Arkadaşlar ben yakın temas çok seviyorum yani. Uzak temas bana göre değil. Yakın olacak. Bir ses aldım. Bombam yok. Kanki. Üzgünüm. Üzgün değilim lan tabii ki de. Bu bir oyun. Ve biz burayı parçalamaya geldik değil mi adam? Hadi bakalım. Şuradaki arkadaşın kafasını kopartalım da gidelim artık ya. Evet, ayak sesi duyma ümidiyle duydum. Burada.
Aha. Korkuyor. Korkma korkma. Bir şey yapmayacağım. Önce senin buraya kaçmanı engelleyeyim. İçeri atamadım. Niye sıkmıyorsun ya? Aa, ne tuhaf insanlar var. Arkadaşlar ligim de düşük değil he. Elmastayım yani. Göstereceğim size, elmastayım şu anda. Şu 6x kankamı alabilir miyim? Niye sıkmıyorsunuz bana anlamıyorum ki. Ben çok mu hızlı hareket ediyorum lan acaba? Kendimi mi açtım, ne yaptım? Hı. Hayır, adamlar bana karşılık veremiyor. Hiç zevki yok böyle. Arkadaşlar biraz oynamasını öğrenin ama. Lütfen. Bak. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Şimdi ona kızıp iyice dislike rekoru kıracaksınız. Ben de o kadar tabii iyi bilmiyorum canım. Yani kendimize göre iyiyiz de işte. Normal. Aha. Aha seni gördüm. Seni küçük Şam şeytanı seni. Nasıl düşmez? Aa, aha. Lan o kadar saçmaladık. Benim spreyim ne kadar kötü gitti. Ben size demiştim değil mi? Uzak temasta. Uzak temas bana göre değil demiştim. Korkmadım ki yo. O bir kere olur canım. Kankin seni kurtarmaya gelecek mi? Hadi çık yola. Belki de oradadır kankası. Lan zaten biz bize kalmışız. Allah kahretsin. Yo. Lan hayır ya. Hmm. Erken bitti maç. Plati'ye düşmüşüm. Ama şimdi elması çıkarız herhalde. Bakın ligimiz de düşük değil. Niye böyle yaptılar ben de anlamadım. Evet. Rushlaya rushlaya kendimizi düşürmüşüz ama olsun. Gördüğünüz gibi her zaman rushlamak daha iyidir arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.